Selamlar. Bugünkü konumuz XSS zafiyeti. XSS'in de bir alt zafiyeti, daha doğrusu alt türü olan Self-XSS zafiyeti. Kanalın açıklamasını ayrı bir videoda yapacağım ama ilk karşınıza bu video çıktıysa ve ne ayak olduğunu soruyorsanız 4 ay önce aklıma gelen bir proje, Cyber Eskişehir projesi. Kısacası Eskişehir'e siber güvenliği getirmeye çalışan gayri resmi bir sayfa diyebiliriz. Kanalın içeriğini soracak olursanız başlıca sinyal istihbaratı, Mehmet abi gibi, yani Mehmet Dursun İnce kaynak kod analizi ve security üzerine. Bir de ek olarak kendi ilgi duyduğum bir alan olan robotik projeler. Orada da Tolga abi, yani Tolga Özuygur klasmanında projeler göreceksiniz. Devam ettirebilirsem bu projeyi. Kısacası Tolga Özuygur ve Mehmet Dursun İnce klasmanında bir kanal olacak. İkisinin birleşimi şeklinde düşünebilirsiniz. Fazla lafı uzatmadan ne yapacağımıza geçeceğim. Eskişehir'de dediğim gibi sadece benim karşıma bir kişi çıktı. O da 25'li yaşlarda bir mühendis abiydi. Bilmiyorum, o yüzden açıkçası deneyeceğim. Yani İstanbul kadar yaygın değil açıkçası. Yani İstanbul'a kıyaslayamayabiliriz ama dediğim gibi amacım Eskişehir'e siber güvenliği getirmek. Evet, şimdi bahsi geçen konumuz, daha doğrusu evet, konumuz XSS'e geçelim. XSS'i Google'da arattığınızda yani ilk başta büyük bir ihtimal anlamayacaksınız ama siteler arası betik çalıştırma gibi bir anlam var. Buradaki betik kelimesi script anlamına, yani kod parçacığı anlamına geliyor diyebiliriz. Self-XSS, Reflected, Pseudo, Stored gibi kavramlar görüyorsunuz. Bunlar diğer videoların konuları, bugün konumuz Self-XSS. Nedir diye soracak olursanız normal XSS'e nazaran sadece kendi tarayıcınızda çalışabilen XSS zafiyeti. Tabi XSS zafiyeti şurada gördüğünüz Reflected'a evrilebiliyor ama bunun için exploit chaining diye yine bir ayrı konu başlığı var. Bir metodoloji olarak düşünebilirsiniz bunu. Bu şekilde işte P4, P2 de olarak da karşınıza çıkar. Çevirmeniz gerekiyor. Tabi bu ayrı bir videonun konusu. Bugün sadece zafiyeti anlatacağım. Zafiyetin tanımı bence buydu. Şimdi ne olduğuna gelirsek bu zafiyeti size en net şekilde şöyle anlatacağım. Bundan önce ortalama to do app yapabilecek kadar bir yazılım bilginiz varsa çok rahat anlarsınız bunu ama sıfır bilginiz varsa bir programlama dilini web tarafta en az bir to do app yapacak kadar öğrenmenizi öneririm ki her şey daha mantıklı gelsin. Tanım olarak size şöyle söyleyeceğim. Şimdi genellikle bir input veya parametreden aldığınız bir veriyi site içerisinde direkt yansıtırsanız Ve saldırgan kişi bu parametreye kendi JavaScript kodunu girerse aslında bu XSS oluyor. Yani bu ne demek diye soracak olursanız, örnek bizim bir kullanıcı adı girmek için bir formumuz var. Biz buraya Umut ismini giriyoruz ve ekranda işte isminiz Umut olarak gözüküyor. Burada biz filtreleme yapmazsak buraya kullanıcı kendi istediği kodları da girebilir. İşte XSS zafiyetinin tetiklenmesi bu oluyor. Yani teorik olarak. Şimdi uygulamalı bir şekilde kaynak koduna geçelim. O zaman daha net anlayacaksınız her şeyi. Şimdi ilk baş bize bir input gerekli. Bu input için form taglerini açıyorum ve içine input tagini giriyorum. Buna bir ID atayalım. ID'si 1 olsun bunun. Aynı şekilde de bir tane buton atacağız. Atayacağız. Şimdi butona da gönder yazalım. Şimdi buraya kadar her şey normal. Butona ID'mizi atadık. Şimdi biz buraya bir şey gireceğiz. Göndere tıklayacağız ve şu kısımda bizim buradan gönderdiğimiz değer gözükecek. Bunun için bir tane div oluşturuyorum. Bu divin içinde göstereceğiz. Div'e de bir ID atıyorum. Zafiyet yazıyorum divin ID'sine de. Şimdi burada aslında self XSS'te JavaScript ile anlatacağım. Ha, değinmeyi unuttum. Birçok programlama dilinde anlatacağım. Hani bu Python'da Django olur. Daha doğrusu Django'da direkt böyle anlatmayacağım ama hani Django'nun, Python, Django'nun aldığı önlemlere bakacağız. Yani öyle daha uygun geldi bana açıkçası. Flask'tir, PHP'dir, ASP.NET'tir. Aklınıza ne gelirse yani Ruby'ye kadar gidebilir açıkçası. Şimdi burada asıl olay JavaScript kodunda döneceği için script taglerini açtım ve içeriye bir function yazacağım. Fonksiyonumuzun ismi self-XSS olsun. Şimdi ilk olarak bizim yapmamız gereken şey buraya girilen değeri almak. Buraya girilen değeri almak için ilk baş bir değer diye bir değişken oluşturuyorum JavaScript'te. Ardından document get elements by id ile de bu değeri alacağım. Veya nokta value yazalım. Şurayı da büyütelim ilk olarak. Şimdi bilmiyorsanız değer diye bir değişken oluşturduk. JavaScript'te document işte get elements by id diye bir fonksiyon var. Bu verdiğiniz elementin ID'sini de veriyorsunuz. Yani evet, bir ID veriyorsunuz buraya. JavaScript bu ID değerindeki elementi buluyor ve onun value'sunu alıyor. Kısaca şu ana kadar olan kısım bu. Herhangi bir şey değişmiyor. Şimdi buradan aldığımız değeri bizim HTML'de de göstermemiz lazım ki kullanıcı yani bir etkileşime girsin ve kendi istediği şeyi yapabilsin. Zafiyet oluşsun.
Bunun için de result diye bir değişken oluşturuyorum ve bu da yine document.getElementById ile bizim göstereceğimiz yer div'deydi. Div'in ID'si de zafiyetti. Zafiyeti alıyor ve burada kritik nokta aslında burada başlıyor tam olarak. Burada biz şimdilik inner HTML kullanalım ve inner HTML değeri de şu olsun. İşte girilen değer artı buradaki değer olsun. Bilmiyor olabilirsiniz ama JavaScript'te belirli eventlerimiz var bizim. Örneğin onload eventi, yani bir şey yüklendiğinde, yanlış hatırlamıyorsam. Ve işte şu an kullanacağımız onClick eventi var. OnClick eventi şu işe yarıyor. Bu butona tıklandığında ne yapsın? Self-XSS isimli fonksiyonu çağırsın. Hani bunu if yapısı gibi düşünebilirsiniz. Veya işte else yapısı veya işte while yapısı. İşte şu şu olunca değil de hani direkt şu olunca şu gerçekleşsin gibi. Bir yanlışlık görmüyorsam şu an konumuzda herhangi bir sıkıntı yok. Bakalım tekrardan formlar içerisinde input'tan değeri alıyor. Artık burayı şöyle yapabiliriz. Input'tan değeri alıyor şurası. Ardından result isimli son bir değişken oluşturup ID'sini, div'in içeriğini buradan gelen değerle değiştiriyor. Bir test için bir değerini gönderelim. Ama şu an bir sıkıntı var. Hemen videoyu durdurup bakıyorum. Evet, burada biraz acelem olduğu için unutmuşum. Biz burada butonun tipini belirtmediğimiz için olmadı. Kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaki kodda isimleri değiştirdim. Yani tek değişiklik olarak bunlar var. Bir de butona tipini söyledim. Artık buton buton olduğunu biliyor kısacası. <clears throat> Şimdi gördüğünüz üzere ben buraya mesela Umut yazıyorum ve Umut gönderdiğim zaman burada username'de buranın Umut olduğunu görebiliyorsunuz. Zafiyet aslında burada başlıyor. Biz buraya mesela örneğin gelip H1 test H1 yazalım. H1 HTML'de bir etiket, yani bizim ekranda metin göstermemize yarayan T yazalım buraya. Şu şekilde gözüküyor gördüğünüz gibi. Şimdi biz buraya H1 test H1 yazdığımız zaman ve bunu execute ettiğimiz zaman gördüğünüz gibi artık ekranda buradaki text'i görüyorsunuz ve burada bakın HTML'de artık gözüküyor.
Tamam, şimdi JavaScript kodu çalıştıralım diyecek olursanız script alert 2 script yazalım. Execute ettiğimizde çalışmadığını görüyoruz. Bunun sebebi aslında şu, bu browserların belirli politikaları var. Yani biz de burada inner HTML metodunu kullanıyoruz. Ben buradan bahsetmeyi unuttum. Inner HTML direkt hani HTML'in içerisinde gösteriyor ve sizin girdiğiniz tagleri HTML karakteriymiş gibi yorumluyor. Hani o yüzden biz burada script'in dışına çıkmadan H1 yazdığımızda burayı HTML olarak algıladı. Bu browser politikası JavaScript için geçerliydi. Yani politikaları oturup tek tek okumadım ama sebebi budur. Şimdi inner HTML dediğim gibi aldığı veriyi HTML tag'i olarak yorumluyor. Doğrultusunda ekranda zafiyet aslında POC edilmiş, zafiyet kanıtlanmış oluyor. Peki JavaScript kodunu nasıl çalıştıracağız diyecekseniz de basit bir yolu var. Burada siz on click eventini görmüştünüz. Şimdi biz şöyle bir şey yapabiliriz bu durumda. Bir image tagı açarız. SRC'sine, yani kaynağına x deriz. Ve deriz ki on error, yani bir hata verirse şunu yap deriz. O da ne olur? JavaScript alert 2 olur. Bunu alalım, kopyalayalım ve getirip buraya yazalım ama şurayı silmemiz gerekiyor. Buraya gelelim, bunu yazalım ve gördüğünüz gibi XSS zafiyetini böyle POC ettik. Hani tarayıcı şu kodun artık JavaScript kodu olduğunu bilmiyor. Yani bu bir HTML kodu çünkü image etiketiyle açılmış, bir kaynak belirtilmiş ve işte hata verirse ne yapılacağını söylemiş. Tarayıcı bunu JavaScript kodu olarak değil HTML kodu olarak algılıyor. Biz de burada inner HTML metodunu kullandığımız için bu bir sanki HTML koduymuş gibi tarayıcıda yorumlanıyor ve X kaynağını bulamadığı için otomatik olarak onError eventi çalışıyor ve bu da bizim kendi yazdığımız JavaScript kodu. Buradaki kod işte kullanıcının cookie'sini alıp size gönderen bir şey de olabilirdi. Buradaki kod aynı şekilde yine keylogger da olabilirdi. Bunların hepsini Bug Bounty diye bir seri açarım büyük ihtimal. Altında Exploit Chaining başlığıyla tekrardan açıklarım. Şimdi kısaca bu zafiyetten nasıl korunuruz diye soracak olursanız bu self-XSS tarafında hani şu an şu kodu yazıp atarsanız sitenize, yapmazsınız, hani bu kod bir işe yaramaz da zaten kullanıcı bu kaynak kodu okumayı biliyorsa veya temel seviye JavaScript bilgisi ve biraz mantığı varsa bunun zafiyetli kod olduğunu anlayacaktır.
Burayı kapatalım. Bizim text content diye bir metodumuz var JavaScript'te. Text content de inner HTML'e nazaran gelen karakterleri metin olarak alıyor. Bir JavaScript kodu olarak görmüyor. Şimdi bunu aynı şekilde tekrardan deneyelim. Şurada benim yazdığım kodlar vardır. Ben burada execute ettiğimde bakın image srcx on error alert 2 olarak ekrana geldi. Şöyle baktığınız zaman da burada böyle gözüküyordur. Ama burayı edit as HTML yaptığımızda bakın buradaki büyüktür küçüktür karakterlerinden kaçmıştır. HTML escaping olarak geçiyor. Ek olarak span ve div etiketleri var yine bu HTML escaping yapan. Hop, döküldü. Evet, kısacası Self-XSS zafiyeti bu kadardı. Ve Cyber Eskişehir'in ilk şeyi, videosu. Kanalı takip etmeyi unutmayın gibi boş muhabbetlere girmeyeceğim. Açıkçası faydalanıyorsanız ne mutlu bana. Amacım çünkü ilk başta buydu. Herhangi bir kar amacı gütmeyen bir kanal. Videonun dakikasına bakarsak 13 dakika biraz konuşabilirim. Zafiyet şu an anlatım olarak bitti. Burada gördüğünüz işte reflected, stored gibi kavramlar. Reflected yansıtabilen olarak diyeyim, hani birden fazla kişinin etkilendiği. Stored direkt veri tabanına kayıt ediliyor artık. Yani herkes etkileniyor o veri tabanına veri çekildiği yerlerde. Pseudo XSS'te de URL üzerinden etkileşim alan bir XSS zafiyeti. Bunların hepsini ilk JS üzerinden, yani JavaScript üzerinden anlatacağım. Stored tarafına Node.js kullanacağım mecburen. Bunları normal düz JavaScript ile de yapabilirim. Ek olarak Instagram'da bir cracker arkadaş gördüm. Ona yazdım. Onunla ortak işte web uygulamasının cracklenmesi veya normal uygulamaların cracklenmesi üzerine bir video gelebilir. Ama ilk tanışmam gerek. Başta bahsetmediysem sinyal istihbaratından bahsetmiştim. Hakkında şu an bilgi vermeyeceğim ama genelde savunma sanayide kullanılan ve bana göre çok güzel bir alan, yani çok keyif aldığım bir alan. Türkiye'de pek kaynak yok bununla ilgili. Hani daha doğrusu Udemy'de, YouTube'da hani öyle bir şey aratırsınız, böyle yapımı detaylı anlatılır. O yok işte bu alanda ve pek bilinen bir alan değil açıkçası. Robotik tarafta da çok güzel projeler var aklımda ama dediğim gibi ilk başta benim bir, yani bu projeleri gerçekleştirmek için bir adı neydi onun?
Atölye ortamım yoktu. Kendi odamı atölyeye çevirmeye başladım. Sonra bir atölye ortamı temin edebildim. Büyük bir garaj. Orada güzel projeler gelecek kameralı bir şekilde. Ek olarak CTI tarafında da size HackerRank tanıtırken yine kamera açıp göstereceğim. Videonun dakikasına bakalım tekrar. 15. Bunlarla ilgili yine 10 dakikalık konuştuğum bir video büyük ihtimal hazırlarım. Self-XSS zafiyeti bu kadardı. Bugün aynı şekilde Reflected ve Sudo ile paylaşırım büyük ihtimal. Zaten Twitter'dan takip ederseniz aktif olarak bu paylaşımları göreceksiniz. Instagram'dan atma konusunda şüpheliyim ama büyük ihtimal ikisinden de paylaşırım. Kendinize iyi bakın ve inputları güvende tutun.